Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ben Minecraft bedava hesap nokta com sitesinin tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Bedava hesap ver arkadaşlar burası. Hmm. Şöyle inelim. Hesap al sistemi. Hesap alma sistemi basit bir yapılandırma oluşan kolay hesap alma sistemidir. Hesap al butonuna basarak hesap al. Skin A P I. Sizde bize verilen e, şeyleri e, hesapların e, skinlerini değiştirmemize yarayan yerdir arkadaşlar. Burada da kullanıcıların videoları. Direkt hemen hesap al tıklayalım. Aldım, hesap aldım abi. Buradan böyle işte oyun ismi. Bu oyun ismi arkadaşlar. Oyun ismini buna yazıyoruz. Oyun ismi bu işte. Buradan bu giriş ismi, giriş e-postası. Bu da şifresi. Buradan bunu işte bu abi. Burada işte burada yeni skin A P I yazıyor. Ben de tam çözemedim skin yüklemeyi. Bir de şunu hesap kontrol yapalım. Ay gitti ya. Bir dakika. Şöyle hepsini beraber alacağım da nasıl alacağım? Anlıyorum ki. Abi C, C yap hemen. Bu muymuş şifresi de? C T R L C yapalım bunu da. Burayı silelim. Bunun başında da vardı, silelim. Dondu abi. Invalid credentials oldu demek arkadaşlar. Hmm, evet oldu arkadaşlar. Bu hesap çalışıyor. Böyle hesap alabilirsiniz abi. Hmm, işte kullanım şartları yazıyor burada. Hesap kontrol sistemi hesabı tamamen size aittir. Hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz. Hesap kontrol spamına izin verilmez. Bu yüzden güvenlik sorusu doğru olan. Bazen güvenlik sorusu gelir arkadaşlar. Onu doğruladığınızda hemen biter. Çok hızlı konuştum. Ücretsiz Minecraft hesapları. Size verilen hesapla oluşacak eylemler yasalar banlar sorumlu değil. Hiçbir türlü sorumlu değil arkadaşlar. Hesap spamına izin verilmez. Güvenlik sorusu ve yirmi dakikada bir hesap. Ama bazen yirmi. Çok spam yaparsanız çok spam yaparsanız güvenlik sorusu gelir ve yirmi dakikada bir hesap alabilirsiniz abi. Ee, şöyle buna da tık, bir de bir dakika şöyle geri gelelim. İsim kontrol tıklayalım bir de. Buradan mesela e, Minecraft nokta net'teki tüm alınmış hesapların adını şey yapabilirsiniz. Mesela buraya boş bir şey Lord Hd yazayım kendi is ismimi. Kontrol diyeyim. Konu ismi Minecraft alınmış diyor. Ama bir dakika. Şöyle bir şeyler yazalım abi, atalım.
Alınmamış diyor gördüğünüz gibi. Alın abi. İşte siz de girip alabilirsiniz. Böyle buradan alabilirsiniz. Arkadaşlar bu kadardı. Buradan da bu kadardı. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu bu site, sitenin tanıtımını yaptım. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.